Yusuf abi, 400-500 bin lira param var.
Evet.
Sence ne alayım?
Aha bunu al. 400-500 bin liraya alınacak. Şekli güzel. Malzeme kalitesi güzel. Sadece tek derdi motordaki yağ kalmaması olur. Benzininde. Onun haricinde bakım maliyeti güzel. Yürütme maliyeti ucuz. Parçası ucuz. Biraz şekilli. Biraz. Çok şekilli diyemiyorum. Biraz şekilli. Yani Astra H alırsın. Otomatik. 1.6 tüplü. A'dan B'ye götürme, götür getirir. Dert açar bu. Çok büyük bir dert açmaz. Ama işini bilmeyen ehline denk gelmesen akıllı vidayla içinden geçer mi? Vallahi selanı bile okurlar.
Şanzımanı nasıldır abi?
Emme basma tulumba gibi. Buyurun. Evet, meşhur Easytronic şanzıman, emme basma tulumba dediğimiz şanzıman. Corsa'da da, Astra'da da, Meriva'da da kullanılan şanzıman. Farkı olmayan şanzıman.
Bu şanzıman çok başımıza dert açar mı abi?
Şöyle söyleyeyim. Düz vitesin üzerine robotize var. Pompalıyor arkadan, yağ pompalıyor. İçerisinde şanzıman vites değiştiriyor. Tam otomatik şanzıman gibi böyle çok kapsamlı bir şanzıman değil. Yağ bakımı ucuz ve kolay. Debriyaj baltası manuel gibi. Debriyaj baskı ve baltayı değiştiriyorsun. Şanzıman yağını değiştiriyorsun. Devam ediyorsun. Maliyeti mesela 30 bin lira civarında, 40 bin lira civarında revizyonu. Ama tam otomatik tork konvertörlü şanzımanlarda Astra G'lerde olduğu gibi onlar tam otomatik şanzımana sahip. Onların şanzıman revizyonu ciddi maliyetli tutar. Minimum 50-60 bin liradan civarından başlar. Bunun maliyeti çok daha ucuzdur. Sadece Astra H'ta var zaten bu tip şanzıman. Sonrakilerde J kasada da tam otomatik şanzımana geçti. Onun haricinde direksiyon hissiyatı güzeldir. Malzeme kalitesi iç güveninden hallice. Yani çatlama yapmıyor en azından Grande Punto'lardaki gibi. Bildiğin yıllardır kullanılan Astra.